Hangisi gerçek? Merhaba arkadaşlar, yeni bir Mod Survival bölümüyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden klonlarımla birlikte tam gaz <laughs> devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün sunucuyu bastı bunlar, işçi gibi çalıştırıyorum.
Evet, bu ne?
<laughs> Hilal'e yardım edip duruyorlar arkadaşlar. Beğen butonunu kırmayı unutmayın. Bu bölümde yapacak çok işimiz var. Biraz kafama göre takılmak istiyorum Hilal.
Hilal'i trolleyeceğiz.
Her bölümde teknik teknik teknik, bir önceki bölümde 1 trilyon enerji falan, yeter ya.
<clears throat>
Biraz biraz tatil zamanı geldi arkadaşlar. Bizim craftlarda gördüm. Şurada fish yazınca, bakın fish yazınca balıklarla ilgili şeyler var. Just a few fish diye.
Aa, balık mı?
Evet.
Farklı balık şeyleri var.
Evet, gidelim şuradan hemen craft yapalım. İlk olarak balık deyince aklına ne geliyor Hilal? Benim akvaryum geliyor. Akvaryumu yapıyorum hemen. Şöyle tıklayalım.
Akvaryum doğru, mantıklı. <laughs> Doğru doğru doğru.
16 veriyor. Bir craft'ta 16 veriyor. Çok iyi. Su da var zaten burada. Şuraya gelelim. Büyük bir tane akvaryum yapalım. Onun yeri de köşede, ya şu kenarda olacak ya bu kenarda olacak.
Neresi olsun?
Bu taraflar bayağı dolu. O yüzden şuraya gelelim. Şu çiçeklerden birkaç tanesini kırayım.
Burası güzel olur. Zaten denizimiz de elmas oldu burada.
Bak birleşince bir de büyüyor akvaryuma, bakar mısın?
Hazar denizimiz. Ay efsane. Çok güzel.
Tabii bir tık yüksek yapacağım. Bir çekilir misin abi, çekilir misin?
Ben yüzebiliyorum içinde.
İyi, aferin sana.
Efsane.
Sen yüzme biliyor musun?
Af.
Ankara'da deniz yoktu ama.
Tabii ki de. Ha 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 ha.
<laughs> Şimdi 4 tane kaldı. Biraz daha geniş yapayım madem. Bunları da buraya koyalım. Çok güzel. Şimdi Hilal, bize ne gerekiyor biliyor musun? Tabii deli gibi balık tutmamız gerekiyor. Etrafta balık çok var.
Evet, balık lazım. Yakalasak biraz.
Şu kovalardan alalım bize. Şu bucket alalım. Ben de alacağım yanıma.
Direkt. Ben de alayım. Sen al biraz.
Oha Hilal, 1000 tane kova var lan. What?
Of, o ne?
1000 tane kova nereden geldi bize?
Şeyden çıkıyor. Loot bag'lerden çıkıyor kova.
Öyle mi? Bir saniye. Aa evet, lootbag'ten geliyormuş.
Evet. Aynen.
Oha <laughs> çok iyi.
Üzerine tıklayınca çıkar.
Bizim gölde birkaç tane görmüştüm. Göle bakabiliriz. Şöyle bir arayalım. Aha bir tane gördüm. Nesin sen?
Yakala.
Gel buraya. Gel buraya.
Yakala Sinan.
Tabii suyla doldur şunu. Dur, suyla dolduralım. Suyla yakalayalım. Aynen.
Su dolduruyorum biraz.
Stackleniyor mu? Yok, stacklenmiyor tabii ki. İki tane balık tutabildim.
Başka var mı?
Bunlar kod.
Süper.
Kod buldum. Pufferfish falan olsa çok güzel olacak ya. Pufferfish sarı arkadaşlar.
Yakınlarda var mı acaba bir yerde başka göl falan? Aa deniz var.
Var.
Denize gidelim.
Denize gidelim. Hadi denize gidelim. Kesin orada vardır. Burada çünkü göl küçük. Tabii diğer denizin de içinden geçtiğim için bizim küçük Hazar Denizi, Hazar Gölü.
Evet. Orada deniz diye bir şey kalmadığı için artık.
<laughs> Pufferfish bulsak çok iyi olur bak. İki tane kod. Hadi bir iki kod da olur.
Sarı olanı diyorsun ha?
Evet evet, çok güzel oluyor puffer.
Pufferfish ama. Evet.
Bak şeyde de toplayabilirsin. Mürekkep balıkları da alsak aslında çok güzel olur.
Yok, mürekkep balığı çok büyük ya. Çok yer kaplar o.
Aynen. Aa, burada biraz balıklar var Sinan. Bana doğru gel.
Tamam topla. Ben puffer'ı arıyorum. Hilal birkaç tane puffer var burada. Puffer mı ama?
Süper.
Aa evet puffer. Güzel. Bir tane daha sarı var.
Çok iyi. Sinan.
Diğer sarının adını hatırlamıyorum. Yanlışlıkla bıraktım ya. Gel buraya.
Aa, burada var, tamam. Aa, başka balık da var.
Aldım bir tane. Bir tane aldım. Hilal bir iki tane daha toplasak fena olmaz sanki.
Yakala.
Kaç tane puffer var burada? İki tane daha var. Çok iyi.
Sinan burada da var. Şunu da aldım. Tamam, güzel. Ben başka birkaç balık daha topladım arada.
Bir tane daha var mı? Aldın değil mi diğer puffer'ı?
Şurada da şey var.
Ben gördüm orada uçuyordu.
Bende iki tane var. İki tane var.
O zaman 4 tane puffer oldu.
Derinlerde de var oluyor.
2 tane kod oldu. Bir iki tane daha kod olursa ya da farklı bir şey de olabilir.
Kod var bende.
Aa buldum. Evet tamam. Bunları da alıyorum. Ben ufaktan dönüş yoluna geçiyorum Hilal. Yeterince topladık.
Tamam, ben de geliyorum.
Şunu da aldım. Yeter. Evet. Farklı değil mi? Kod zaten. Tamam okey.
Evet kod.
Genelde ya kod oluyor. Oha burayı şey yapmışız. Denemişiz burada. <laughs> Denizde. Kurutma olayını denedik ya. Şimdi bunları alıyoruz. Bizim akvaryuma at Hilal. Direkt akvaryuma atalım. Ondan sonra eleman diyor ki bunları melezleştirebilirsin diyor.
Ne var? Nasıl?
Hiç denemedim.
Çiftleştirmek mi?
Evet ben de çok şaşırdım. Bilmiyorum nasıl oluyor. İlk kez şimdi iki tane pufferfish.
Gece oluyor bu arada.
Şu anda koyma. Dur bekle. Şimdilik koyma.
Ben yatıyorum bir o sırada.
Hatta ben şey yapacağım. Bir puffer koyacağım. Çünkü melez olayı karışık olmasın. Aynı türden değil de iki farklı türden melez olabilsin. O ihtimali sayalım. Hatta seni alayım dur bir gel buraya.
Hangisiyle hangisi oluyor ki acaba?
Puffer'la kodu deneyeceğim. Acaba nasıl oluyor? Hiçbir fikrim yok. Acaba görüntüsü değişiyor mu?
Aa, düşünsene desenleri falan değişiyormuş çok.
Evet. İnşallah oluyordur. Bakalım tohum gerekiyor. Seed gerekiyormuş bunları yapabilmek için. Şuradan seed alalım. Bizde seed nedense çok az kalmış. Bana attın galiba. Geldi hepsi.
Nasıl? Evet, attım.
Hilal şu seed'i bir çoğaltır mısın ya? Şunu bir çoğaltır mısın?
İstersen ekip de çoğal. Öyle direkt sistemden çoğaltın.
Sistemde az var. Belki daha çok gerekir diye.
Ha tamam.
Onu çoğalt, sisteme at. Ben sistemden alırım.
Şimdi hallettim.
Şunu. Aa kalp çıktı hemen.
Oha. Direkt çiftleşti mi hemen?
Diğerinden de kalp çıktı. İkisinden kalp çıktı. Hadi birbirinizi bulun. Birbirinizi bulun. Hadi kardeş birbirinizi bulun. Bulun. Hadi. Hadi. <laughs> Tam dip dibilerdi az önce ya. Dur şöyle yapalım. Al.
Sen bayağı bir...
Heh heh. Evet. Öp. Aa yıldız gel. Hilal bir tane yavru kod oldu.
Yavrum oldu.
Minicik.
Ben şey attım sisteme bu arada. Bayağı attım hatta.
Tamam. Bir tane yetiyormuş.
Geliyorum ben de bakmaya.
Birer tane yetiyormuş. Var bende.
Ya isim verelim mi balıklarımıza Sinan?
Çok iyi bak minicik şurada bak gel içeri gir görürsün.
Aa, ne kadar tatlı. Sarı alttaki mi diyorsun?
Sarı da yapalım ya. Sarı da istiyorum. Al şunu. Al.
Ay dur.
Sarı sarı. Heh, sarı yapın. Sarı yapın.
Hilal minicik sarı oldu.
Sinan çok tatlı.
Ve daha da küçük öbüründen sanki.
Küçücük. Çok küçük.
Ha çok iyi ya.
Diğerinin şeyi var ya tepesinde, ondan biraz büyük duruyor ona göre.
Dur salmonla sarıyı yapsak demek ki birinden birini seçecek Hilal.
Ay çok tatlı. Ay.
Yani genetik olarak anladığım.
Ya annesine benzeyecek ya babasına.
Evet anladığım kadarıyla öyle oluyor.
Direkt atıyor musun sen tohumu?
Ha, atıyorsun yere.
Yem olarak.
Direkt üstüne atar atmaz alıyor zaten.
<gasps> Sinan çıktı, salmon minnoş çıktı.
Evet. Salmon çok iyi ya. Güzel. Bunları atalım, bunları hepsini buraya arkadaşlar.
Aynen çok
Ve ben de sadece 2 tane kod kaldı.
Ay çok güzel oldu.
Süper. Takılın hadi bakalım. İçerideki fazla tohumları alıyorlar.
Efsane.
Hatta eleman şey demiş. Buraya dispenser yapıp otomatikleştirebilirsiniz demiş kafanıza göre.
Ay mantıklı aslında, doğru.
Bize ihtiyaç yok. Hani ben bu melezi çok merak ediyordum.
Çok güzel oldu Sinan.
Çok güzel oluyormuş ya. Süper.
Elmas denizi gözüküyor arkada falan, manzarası.
<laughs> Çok iyi. Güzel, bunlar takılsınlar burada.
Muhteşem şeydi. Tatlılar.
Artık uzun süre burada takılırlar. Şimdi arkadaşlar bir de şey istiyorum. Kaç bölümdür aklımda. Şurada ben Fox, bir saniye. Hilal, Fox gördüm.
Fox mu?
Seni neyle besliyoruz?
Tatlı, çok tatlı.
Bir saniye. Meat mi? Et mi? Kemik mi? Bone. Hemen kemik.
Sen benim oraya bir yere ahıra falan da koyabiliriz bunu.
Hilal kemikle olmuyor. Bunu neyle besliyoruz? Hemen bunu evcilleştirmek istiyorum.
Bilmiyorum.
Meat, meat, tavuk.
Fox ne yiyor?
Rotten flesh. Rotten flesh. Ha. Ya bunu neyle besliyoruz? Arkadaşlar.
Ne yiyor ki o?
Bir şey diyeyim mi? Galiba bunu tavukla besliyoruz ya.
Bir bak. Sinan hayır. Sakın hayır hayır hayır.
Ama ne yapayım Hilal, bunu evcilleştirmemiz lazım.
Nasıl tavuğu nasıl vereceksin ona? Ona tavuğu nasıl vereceğiz?
<laughs> Tavuğu çiğ çiğ yiyecek ki nasıl yiyecek?
Tavuk
<laughs> Dur bunu alalım. Bunu alalım. Kaybolmasın. Seni alalım. Bizim evin burada takıl. Burada dur. Tamam mı? Hatta
Sinan sakın benim o tarafa götürme onu. Orada çok tavuk var.
lead'le seni bağlayacağım abicim. Şurada bizim bağlayacak yer var. Gel bakalım.
Çok güzel gözükmüyor mu ama Sinan? Çok hoş duruyor.
Evet. Aa Hilal, lead buna kullanamıyormuşuz. Oo, belki evcilleştiremedik diye.
Ne?
Okey.
Nereye gidiyorsun sen?
Aa evet. Bir saniye, bu tavuk. Aa bu tavus kuşu ya, Peasant. Bir saniye, aynı mod değil mi bu?
Bak yer. Ay çok güzel, burada kuşlar var ya. Bayağıdır gelmiyorduk Sinan bu tarafa da.
Aa, Peasant. Aynı moddan geliyor bu. Bak bunlar tavus kuşu değil mi? Tavus kuşu Peasant o muydu? Bilmiyorum. Kuyrukları gerçi biraz az sanki, tavus kuşu değiller.
Sinan belki yer bunu.
Deneyeceğim şimdi. Nerede bu? Heh. Al şunu. Aa evet, kendi modu arkadaşlar. Bu da Better Animal Plus.
Yes, süper.
Bu da Animal Plus.
Yedi.
Animal Plus'ın etini vermek gerekiyor demek. Hilal.
<gasps> İnanmıyorum Sinan evcilleşti ve kalbi arttı Sinan.
<laughs> Oy çok iyi ya. Artık evcil Fox'um var.
Saldırıyor mu bana vursan falan?
Firefox.
Bana gelme.
Tilkim.
Ay çok tatlı.
Tilkim benim.
Şu görünüme bak.
Böyle kıpkırmızı olsa daha da güzel olurdu.
Çok havalı.
Böyle Firefox gibi bizim browser. <laughs>
Aa, Firefox değil mi? Doğru.
Sana bir tane daha vereyim mi? Kalp.
Nereye gidiyor? Balıklara doğru mu gidiyor? Ne yapıyor?
Bundan var ya bir tane daha birleştirebilsem var mı etrafta? Böyle yavrusundan yapabilir miyiz ki acaba ya?
Ormanda vardı.
Oo, çok iyi olur. Neyse bu da takılsın bizim akvaryumun orada takılsın.
Yavrusu çok tatlı olur. Aa Sinan var, buldum bir tane daha var. Beyazı var bir de Sinan.
Beyazı mı var? Beyazı getir. Dur.
Evet gel.
Tavus kuşu kaldı mı?
Gel gel gel.
Onu tut Hilal.
Tamam ben onu alıyorum.
Kaybetme. Tavus kuşu kaldıysa... 2 tane var. 2 tane var. Hatta 3 tane var galiba. <laughs> Bir vuruşta ölüyorlar gariplerim ya. <laughs> 4 tane yeter mi? 4 tane yeter.
Beyaz mı getireyim?
Ya bunları da öldürmek zor istemiyorum ya.
Başka renk mi?
Bunların da modelleri, şeyleri, görüntüleri çok hoş. Nerede beyaz? Heh, burada mı? Okey.
Sinan az daha ölüyordu. Yerin içine koydum sağ tıklayınca.
Hilal ya manyak. Dur kalbi.
Bir kalbi gitti. Heh arttı tamam süper.
Heh, oh kalbi geri geldi ya. Şimdi ikiniz ayağa kalkın.
Şimdi.
Kalp çıksın.
Tam çıktı ondan.
Kalp çıksın. Bebek yapın.
Aha aha.
Bebek yapın.
O benim olsun küçük ama tavuk yiyor.
Hilal beyaz oldu.
Aa beyaz oldu.
<laughs> Çok iyi.
Çok tatlı. Bakayım başka türü var mı?
Aa, bunu da evcilleştirmek gerekiyor. İyi takıl sen. Annenin babanın yanında takılırsın zaten.
Turuncu var. Başka yok Sinan.
Hilal beyaz beyaz tilkimiz oldu ya. Çok iyi.
Çok yavru tilki. Çok tatlı. Onlara bir yer yapsan aslında. Gerçi evcilleştiği için oturuyor değil mi? Gerek yok.
Aynen oturuyorlar zaten. Köpek gibi oturuyorlar. Çok iyi o yüzden.
Senin köpeklerle kapışsalar.
Süper. Hatta benim köpeklerin yanına bu tilkilerimizi de koyalım. Ajan gibiler ya. Bunlar var ya bana.
Aynen çok tatlılar.
Hilal takip <laughs> kuyruğunu nasıl sallıyor?
Kuyruğa bak, kuyruğa bak. Çok tatlı. Ay çok güzeller. Sinan efsane.
Animasyonlar çok iyi. Güzel.
Evet. Şey de güzel üstü.
Tamam arkadaşlar, bu tilkiyi yapmayacaktım da denk gelince dayanamadım. Bu bölümde artık şeyi yapalım. Bizim Project E'nin her şeyini yapmadık. Bakın L tuşuna basalım şöyle bir Project E'ye gelelim. Philosopher's Stone yapmamışım. He he yapmadık. Onu yapmasak hiçbir şey yapamayız. Şimdi bu bizim X'leri yapmamız gerekiyor. Charge olayı vardı bunda hatırlarsanız. Bu değil de özellikle Red Matter'la yapılan kazmayı çok merak ediyorum. Onu bir yapalım.
Aa evet. Çok iyi olur.
Biraz da pahalı, tuzlu. Önceden istesek de yapamıyorduk ama şimdi yapabiliriz. Hilal bu beni her yere takip ediyor.
Bayağı bir şeyimiz var.
Çok iyi ya.
Ya oturmuyor mu bu?
<laughs> Evcilleştiremedim. Gidip peasant eti getirirsen evcilleştirebilirsin kendini.
Tamam dur ben... Ha kendimi mi evcilleştirdim?
Ne güzel kuyruğunu sallıyorsun sen ya.
Seni takip ediyor mu o? Seni sanki ama.
Evet evet beni takip ediyor. Enteresan. Şimdi bize pickaxe gerek. Şuradan Project E yazalım bir kere. Tamam mı? Ondan sonra öncelikle siyahı yapmamız gerekiyor. Bakın önce siyah gerekiyor. Dark Matter, Red Matter. Red Matter bizde olacak zaten var. Direkt şunu yapalım. Elmas, elmas, boom. Direkt kolay zaten, basit bu. Ondan sonra Red Matter'a tıklıyoruz. Red Matter varsa direkt yapacaktır. Yaptı bunu. Tamam. Altta bar görünüyor. Hangi tuştu? Aynen C tuşuna bastım. Basınca charge ediyoruz bunu. Ne kadar şarj ederseniz ona göre kazıyor. Bu arada buralar ellemeyeyim. Enerji sistemlerimiz bizim solar paneller var. Yaklaşınca da kastı ha orası. Uzaklaşayım buradan. <laughs> Oy oy dur.
Ne tarafta o?
Bizim madene ineyim. Bizim madene inelim.
Galiba.
Şimdi önce ilk halini yapalım. Dur 3 resetlemiyor. Şunu bir deneyelim.
Oo. Hız. Oo. Hilal efficiency 5'ten bile daha hızlı.
Ne yapıyor şu an?
Yani böyle sanki
Çok hızlı mı kazıyor?
efficiency 6, 7, 8 gibi hissettiriyor.
Gerçekten mi? Dur geliyorum.
Taşları. Evet.
Merak ettim şu an. Obsidiyeni falan da...
Arkadaşlar yani kreatifin ötesi ya.
Aa buradaymış seninki.
Bu başka bir şey ya.
Sen obsidyen dur şeyde vardı. Sistemden koyayım. Bak al obsidiyeni.
Şuna bak. <laughs> Yani <laughs> aa, Vein Mine yemiyor.
Oo bu ne?
He.
İyi bir yandan bütün dünyayı yok etmesin sonra.
Tüh. Yani aynen Vein Mine yeseydi daha da <laughs> tehlikeli. Zaten insanlık dışı kasıyor.
Tehlikeli, yok olurduk artık.
Aa, Hilal ama oturmuyor ya. Evcilleşti. Sanki bana evcilleşti ama oturmuyor değil mi?
Büyüyünce oturacaktır belki de.
Olabilir. Oturmayı bilmiyor musun sen? Öğreteceğim sana. Arkadaşlar charge'ı bu şekilde arttırdık ya. Tuşu atıyorsunuz buna. Shift'le tekrar aynı tuş yaparsanız artık hangi tuş ayarlıysa normal yavaşlıyor.
Ben de deneyebilir miyim bir? Bana versene bir.
Hilal sesi çok güzel ya. Ama bağlaman gerekiyor.
At at, ben de oynayacağım.
Bunun tuşunu bağlaman gerekiyor.
Ha tamam.
Project E. Is this thing safe? Bak bak çok bu güvenli mi diyor.
Oo.
<laughs>
Ha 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 ha. Sinan yaptıysa ben de yapabilirim.
Bu güvenli mi Hilal?
Ne var yani?
<laughs> Hilal ne yapıyor?
Sinan yok oluyor.
Yerleri kazmasana <laughs> manyak.
Yok oldu Sinan, bir duvara koyayım.
Psikopata bağladın.
Al al.
Arkadaşlar.
Çok tehlikeli.
Evet, tehlikeli. Hilal de tehlikeli olabiliyor arkadaşlar. Hilal'e bence <laughs> dikkat edelim.
Müziğe bir vurdun mu? Ya hayret bir şey ya.
Vermeyelim. Hilal burada bir yerde gizli bir oda var ama daha bitmedi.
Nerede?
Nerede? Nerede? Burada dedim ama belki de 30 blok yarıçap. Ne biliyorsun yani?
Burada niye tahta var böyle?
Hemen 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 ile kapatmıştık ya burayı daha seri ilk bölümlerde.
Unutmuşum Sinan, çok oldu.
<laughs> Bak belki de 30 blok yarı çapta yani hani burada dediğim de burada değil yani.
Kaçıncı bölümü Sinan bu? 65 falan.
Hani daha ne ipuç vereyim ya, yeter bu kadar.
Bu tilki bana evcilleştirseydi koklaya koklaya buldururdum.
<laughs> Tilkiyi evcilleştir dene bakalım oluyor mu?
Ay, senin peşinden geliyor, seni sevdi o.
<laughs>
Bana gelmiyor.
Beni seviyor. Kuyruğunu sallaya sallaya geliyor. Ne kadar şirin ya.
Baksana şuna, geldi yine. Ne kadar tatlı yapmışlar, bayağı beğendim.
Oğlum ne kadar şirinsin sen ya.
Bak şunun içine yemek koydum Sinan bak. Vereyim mi?
Okey. Ver bana.
Veremiyorum al. Ben veremedim.
Çünkü bunda yeşil. Aa, büyümesini hızlandırıyorum bununla. Galiba.
Bilmiyorum, besledim.
Ben acıkmışım, dur bir.
Doyurdun şu an, canı azalmışsa doyurdum biraz. Dur ben uyuyayım.
Candan değil de sanki. Aynen oturuyor şimdi. Şimdi oturuyor. Bak.
Oo tamam, şimdi evcilleşti o zaman. Ama ben zaten tıklayamıyordum.
Ama kalp çıkmadı biliyor musun? Kalp çıkmasına gerek kalmadı yani enteresan bir biçimde. Arkadaşlar şimdi Project E'de bu kazmayı yapayım istedim. Başka da çok yapacak bir şey de kalmadı ya. Her şeyi yaptık. Armor'u yapacaktım, vazgeçtim. Çünkü bu armor'dan daha iyi armor'umuz var. Hatta ilerleyen bölümlerde End macerası için, kaos macerası için upgrade gerekiyor bunlar arkadaşlar. Ve upgrade'i bence yapalım. Zaten sistemimiz, her şeyimiz hazır. Hilal'e kılıç yapmıştık.
Sinan bunun daha üstü nasıl olacak?
Hilal üstün üstü bile var ya. Bunun bile ötesi var. Sen ne diyorsun ya?
Bu sonsuz set gibi bir şey yani.
<laughs>
Kalkan tabii bir sıkıntı.
Hilal ötenin ötesi var artık, ne diyeyim sen.
Kalkan upgrade'lenmesi niye tabii de?
Şimdi buna en önemli upgrade ne biliyor musunuz?
Kalkanın bitmesi de bayağı zor zaten.
Şöyle CTRL'ye basınca görebilirsiniz.
Ne?
Şu an hiçbir şey yapmadığımız için tire hepsi. Bir, shield capacity, kalkan kapasitesi.
Bekliyoruz.
Mesela Hilal bana kılıçla vur. Bakın sol altta ortadaki bar düşüyor. Tamam Hilal dur. Dur Hilal dur bak. Bak kaşınma.
Tamam. Tamam. Niye asayı çıkarıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar o ortadaki kalkan kapasitesi oluyor. O kalkan düştüğü zaman Hilal beni bir vuruşta öldürür o kılıçla. Anlatabiliyor muyum?
Deneyelim mi?
Yani en önemli, yok denemeye gerek yok Hilal.
Mesela öğretelim mi?
En önemli <laughs> upgrade o. Ondan önemlisi RF kapasitesi. Bir de enerji kapasitesi. Bu ikisi dışında Shield Recovery zaten önemli değil. Neden diyeceksiniz? O kalkan düştü mü düştü abi, kaçacaksın zaten. Anlatabiliyor muyum? Shield Recovery yavaş da olsa oluyor kendiliğinden. Onu belki sadece bir tier yaparım. O kadar yeterli. Şimdi bize şuraya shield yazalım.
Hı.
Shield, upgrade shield capacity recovery. Şundan bir yapalım. Şundan bir, hatta şundan iki yaparız belki. Şunu direkt craft edersin sen ya.
Shield.
Elmas armor istiyormuş. İyi, al sana elmas armor. Bunu yapalım. Bu. Shift'e bastığımız zaman altın elma diamond. Yok bu basic değil mi? Altın elma diamond and klasik, tamam. Bu malzemelerin hepsini ben bir hazır edeyim. Yine bir sürü şey gerekecek. Şu shield recovery'yi de aradan çıkartalım.
Hepsini koyalım, patlatalım.
Tamam. Arka arkaya bunları yapacağız şimdi. Bütün malzemeler hazır. Şimdi Hilal ne yaptı? <laughs>
Onu oraya bırakmayacaktın Sinan.
Hilal kim? Ha bu sensin. <laughs> Buradaki sensin. Belli belli sensin işte.
Ya ama olsun, dışında basayım falan.
<laughs> Anında gördü. <laughs> Hareket çok çok anlaş. Hilal ustalaşman lazım. Benim gibi ustalaşmak kolay kolay olmaz öyle.
Ya hadi hadi.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak bizim shield capacity'yi yapalım. Shield capacity'den sonra zaten arka arkaya şu ikisini yapacağım, duracağım. Bir de RF kapasitesini en son yapacağım. Hatta dur, RF capacity'yi de craft edeyim. Çünkü hep upgrade'lerin craftları aynı arkadaşlar. Yani craft dediğim şu lazım olan malzemeler aynı etrafa dizdiğimiz. O yüzden arka arkaya tık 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 yapabiliyorsunuz yani. Çok güzel bir şey. Evet. Arka arkaya tık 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 yapacağım hepsini. Okey. Şimdi gördüğünüz gibi burada lazım olacak sırayla dizdim ben buraya. Basic bu mesela. Şöyle aynen. Şöyle elime alalım. Bunları etrafa stackli stackli dizelim. Arka arkaya upgrade yapabilelim. Boom. <laughs> Hilal hangisi sensin? <laughs> Allah.
Bir tanesiyle baş edemezken iki tane olduk.
Şuna koyalım. İlk olarak hadi RF'le başlayalım. Arka arkaya değiştirip duracağım ben zaten. Benim armor'u çıkartalım. Şuraya atalım. Başla. Güzel. Ve sabır işi başladı arkadaşlar. Ha, şapkam olmayınca ne kadar garip görünüyorum ya. Ay. Garip oldum arkadaşlar. <laughs> Alışmışım şapkayı. Çok güzel görünüyordu. Güzel. Şunları biraz bekleyelim biz.
Yapıyor mu upgrade'leri?
Bunun RF kapasitesi tamam arkadaşlar. Şimdi diğer upgrade'i hemen değiştiriyorum. Tek yapmam gereken buradan örneğin Shield Recovery'ye geçelim. Buna başlayalım. Bir de etrafa şu kapasitörleri dizdim çünkü şarj süresi çok yavaş oluyordu. Bakın ne kadar hızlı.
Evet.
Yine arada duruyor, bitiyor ama bunların dolmasını bekledikten sonra tak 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 arka arkaya 3-4 itemi bitiriyoruz böyle. Çünkü hemen crafting'e geçiyor bakın. Crafting zaten çok hızlı oluyor. Sadece şarj olma süresi, enerjinin dolma süresi. Oha helal. Üstümüzdekileri kablosuz dolduruyor ha. Ben ne diyorum? <laughs> Orası da kullanıyor ha onları.
Ha doğru, bir yandan da oraya gidiyor. Ay bir de gece oldu, ben uyuyayım olmadı, sabah olsun be.
Evet. Onun da etkisi var. Süper. Aynen gündüz yapar mısın ya? Enerji bitecek yoksa. Bakayım. Eksi 10.000 10.000 gidiyor oradan. Hatta 20.000 gidiyordur. <laughs> Diğer upgrade de tamam. Shield Recovery de tamam. Şimdi Shield Capacity yapalım. Ondan sonra hepsinin de ikinci levelini yapacağım. Şu anda sadece bir level. Basic oldular. Hatta Shield Capacity'yi 3 de yapabilirim. Üçüncü levele de yapabilirim. Şimdi tek yapmam gereken bunu atmak. Tekrar başlatmak. Lan ne yapıyorsun sen? Tini. Tini misin? Pini misin? Bu Tini.
Tini pini tini. Tini pini neydi?
Bu bizim. Aynen Tini. Mini burada. Pini de şurada galiba. Bağlamıştım. Arkadaşlar bunlar kaçıp duruyor ya. Hep böyle bağlıyorum. İpini koparıyor hepsi. İpini koparıyor. Yine koparmış ipini. Buraya bağlıydı pini. <laughs>
Dur ben bir çıkayım.
3 upgrade'de tamam. Hepsini level 1 yaptım. Şimdi diğer craftları dizeceğim. Diğer level 2'ye geçelim. Şu dursun, önemli değil. Sırayla yapıyorum zaten hepsini. Onun dışında hepsini bir alayım. Çünkü sırasını ben buraya dizdim zaten. Benim envanterimde sırası belli. Şu sırayı yapacağım ben. Şunları alalım. Ondan sonra dur şunları geçici bir giyeyim. Şu sırayla etrafa dizelim. Tamam. Yine aynı şekilde. Boom, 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 bam, pow, bada boom, pow. Okey. Şimdi bakalım. Aynen doğru. Güzel. Öğrendim bu işi ya. Bayılıyorum ya. <laughs> Bir de bunların üstüne solar panel de ekledim arkadaşlar. Ya ne yapayım, içinden geçiyor. Yetmiyor. Hiçbir şey yetmiyor. Çok hızlı bitecekler. Bak bu bitmemiş. İyi bak bunlar dolmuş. O taraftan neden daha çok aldın? Ha, buralara daha çok dizdiğim için mi az önce belki? Olabilir. Bu bitti. Çok hızlı oluyor ama. Bakın böyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bir yandan bayağı bir şey aynı anda çalışıyor ve her şey yetiyor bir de.
Evet, çok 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 hızlı oluyor.
O da çok.
Bu şekilde buffer yapın. Yani ara bellek görevi görüyor. Ara enerji oluyor. Bu buffer'ları kesinlikle ama kesinlikle Draconic'e yapın arkadaşlar.
Kablolar yetmeyince ne yapalım? Mecbur.
İnanılmaz fark ediyor. Baksanıza ne kadar hızlı. Keşke önceki ilk girdiğimizde bilseydim yani böyle. İnanılmaz hızlı oluyor.
Bütün upgrade'ler neredeyse tamam arkadaşlar. Şimdi bakın Basic, Wyvern, Wyvern. Yani level 1, level 2, level 2 oldu. Shield capacity. Shield capacity'yi bir tık daha üstünü yapayım diyorum. Şu RF kapasiteyi de şimdi level 2 yapacağım. Onu da aradan çıkartalım. Geriye sadece shield kapasiteyi 3 yapmak var. Zaten ötesi de yok bu arada. <laughs> İstesem de yapamam. Şunu yapalım. RF'i yapalım. Sonra da boom. Onu da level 3'ünü yapacağım. Level 3 için shield kapasite ne gerekiyor? Draconic, Nether Star, Wyvern, ben Emerald Block sadece. Okey, gerisi neredeyse aynı. Onları da hazır edeyim ben. Bütün upgrade'leri Wyvern seviyesine çevirdim. Level 2'ye getirdim arkadaşlar. Bir tanesini dediğim gibi shield kapasiteyi Draconic yapacağız. Onun için yine Nether Star, Nether Star. Bunlar değil. Bunlar ne? Draconic. Bunlarla işimiz yok galiba. Draconic'lik işimiz yok. Buraya Emerald Block, Emerald Block gerekiyor. Onu yapalım. Emerald Block, Emerald Block. Bu Emerald'ları alalım, normal Emerald'ları. Bu ne? Wyvern Core. Wyvern Core'unu da kenara alıyoruz. Bize Awakened Core gerekiyor. Bunu bir tane koyuyoruz. Şunu alalım. Hatta RF'i de yapayım mı ya? Yapmışken alayını yapsam mı acaba? Çünkü aynı şeyler gerekiyor, biliyor musunuz? <laughs> Aynı şeyler gerektiği için aslında direkt yapabilirim bu upgrade'leri. Yapalım gitsin ya, aradan çıksın. Aa yok. Bir saniye, ne eksik? Awakened Core, Block Emerald, Block Emerald iki tane. Awakened Core'u bir tane koyuyoruz. Awakened Core bir tane. Nether Star, Nether Star 2 2. Wyvern Core. Ha, Wyvern Core, Wyvern Core da gerekiyor. Ha, şunu ikiye böleceğiz. Okey. Tamam. Al bakalım. Bum. Full bunların alayını yapayım geçeyim ya. Nasıl olsa bütün malzemeler hazır.
Kaç olacak kalkan acaba bütün seti giyince?
Ya insanlık dışı olacak. İstersen birazdan test ederiz. RF kapasitesi 128 milyona çıktı.
Edelim edelim.
Daha da çıkacak birazdan.
Oha.
<laughs> Güzel. Neredeyse tüm craftlar bitti arkadaşlar. CTRL'e basalım. Draconic, bakın RF kapasiteyi Draconic yaptım. Ya bu aşamada ne kadar uzun sürüyor ya. İnsanlık dışı uzun sürüyor.
Sinan enerji kullanımına bir baksana. Gel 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 gel.
Sıfır. Enerjiler sıfır sıfır. Baksana içinde bir şey.
Bir bak, göster sistemi.
Evet arkadaşlar, hiçbir şey kalmadı burada maalesef. Bir tek geriye artık shield kapasiteyi yapacağım çünkü zaten onu istiyordum. Shield recovery'e gerek yok ya, yapmayacağım artık. O kadar uzun sürüyor ki yarım saat sürüyor. Bunların dolmasını da biraz bekleyelim. Şunlar bir dolsun. Galiba buradaki sistem bitti. Buraya atıyor galiba diyeceğim de. Yo, bura full. Allah Allah. Arkadaşlar.
Kalmadı, enerji kalmadı ya. İçinden geçiyor. Şimdi şey yapalım. Bizim sadece şu upgrade'i değiştireceğiz Allah'tan. Gerisi aynı bu levelde. Ve atalım buraya. Boom. Bakın ne kadar dolmuyor bile, %0. Evet, bir yarım saat sonra falan görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Bu da aynen değil mi? Bunu da bekleyeceğiz.
Güzel. Bütün upgrade'ler tamam arkadaşlar. Valla. Shield recovery yeter. Level 2 olsun. Yeter. Bu kadar. Çıldıracağım. Arkadaşlar kaç saattir uğraşıyoruz biliyorsunuz mu? <laughs> Bu arada biraz daha iyi bir taktik buldum. Anladığım kadarıyla şurada bizim network'a bağlı olduğu için yavaş oluyor ya. Şunun üstüne direkt kapasitör koyarsanız, tabi böyle 3-4 tane yetmez. Buraya böyle bir kule yapın yani, gökdelen gibi yapın. Direkt bağlanınca daha da hızlı enerji alıyor. Aklınızda olsun. <laughs> Bura boşalınca çünkü network'e yollamaya çalışıyor. Kafası karışıyor. O yüzden yavaş oluyormuş. Oh be, şundan alayını giyelim. Gördüğünüz gibi enerji kapasitesi 256 milyon RF'e çıktı. Ondan sonra shield kapasitesi Draconic'e çıktı. Hilal neredesin sen? Hilal?
Hı?
Hilal?
<laughs> Soğuk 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 soğuk.
Hilal? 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 Hilal! Hilal! Hilal'i kaybettim.
Sinan bulamadın mı gerçekten?
Hilal'i kaybettim. Hilal'i kaybettim. <laughs> Dur. Nerede? Harbiden neredesin lan? Bulamıyorum Hilal. Şeyi deneyeceğim. Gel kılıcı ver.
Sinan acaba neredeyim?
Kılıcı ver, kılıcı. Ha burada.
Aa, ya ama son anda.
Harbiden ha.
<laughs> Son anda.
Arkadaşlar ustalaşıyor gittikçe. Vur Hilal.
Evet çözdüm.
Vur bakalım bana. Vur bana biraz kılıçla. Vur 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 vur. Bir tık daha iyi Hilal. Bir tık daha iyi. Yani en az 50 kere falan vuruyor neredeyse. Tamam yeter.
Oo.
Yeter. Yeter.
Gel buraya, gel buraya.
<laughs> Yeter.
<laughs> Yakalayacağım seni.
Beni kesemezsin. Beni kesemezsin. Arkadaşlar bu bölümlük bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hayır, gel buraya.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.